İlişkilerin uzun ömürlü olması konusunda 1970'lerde yapılmış harika bir araştırma var. Dr. Robert Levenson, Dr. John Gottman çiftlerden 15 dakika boyunca bir problem üzerinde tartışmalarını istemişler ve daha sonra kaydettikleri bu tartışmalardaki etkileşimlerin kaçının pozitif, kaçının negatif olduğunu saymışlar. 9 sene sonra da çiftleri kontrol ederek hangilerinin beraberliğe devam ettiklerine ve hangilerinin boşanmış olduklarına bakmışlar ve bu şekilde ilişkilerin bitip bitmeyeceğini %90 oranında doğru tahmin eden bir teknik geliştirmişler. Soru şu: İlişkinin istikrarlı kalması için partnerinizle aranızdaki etkileşimde her bir negatif etkileşime karşı kaç pozitif etkileşim olmalı? Bu oran bire bir de olabilir, bir negatife karşı 100 pozitif etkileşim de olabilir. Ve bu oranı kullanarak ilişkinin tatminkar ve uzun süreli olup olmadığını tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Aklınızdan ilk geçen şey oranın bir negatife 100 pozitif gibi bir şey olması gerektiği ve bu tür neredeyse sadece iltifat ve saadet dolu ilişkilerin daha uzun ömürlü olacağıdır. Ama gerçek bu değil. Araştırma sonucu ortaya çıkan şu ki optimal bir oran var. İlişki 3 pozitife 1 negatif oranının altına düşerse darmadağın olur. Bu çok negatif, zira insanlar negatif duyguları pozitif duygulara göre çok daha yoğun hissederler ve bir hareketinizle vereceğiniz acı mutluluktan çok daha fazladır. Yani 3'e 1 ilişki oldukça yorucudur ve insanlar bu ilişki içinde kalmazlar. Altın oran 5'e 1. Ama eğer bu oran 11 pozitife 1 negatif oranının üstüne çıkarsa ilişki yeterince yorucu değildir ve bu ilişkiler de uzun ömürlü değil. Yeterince yorucu değil ne demek? Şöyle soralım. Bir ilişkiden beklentiniz nedir? Tamamen saadet beklediğinizi düşünebilirsiniz. Ama görünen o ki gerçekten istediğiniz şey bu değil. Daha çok uğraşabileceğiniz, çekişebileceğiniz birini istiyorsunuz. İstediğinizi yaptırabileceğiniz bir ayak paspası istemiyorsunuz. Her şeyin çok kolay olmasını istemiyorsunuz. Bunu aslında siz de çok iyi biliyorsunuz. Eğer size tapan, her dediğinizi onaylayan, size sadece pozitif geri bildirim veren biriyle birlikteyseniz, bu kişiye olan saygınızı neredeyse anında kaybedersiniz. Ve daha ilginç birini bulmak üzere bu kişiden kaçarsınız. Bunun nedeni bence kısmen şu. Beraber olduğunuz insanın sizi zorlamasını istersiniz. Böylece görece iyi bir gündelik hayata ve beraberce yeterince barışçıl bir ortama sahip olmakla kalmazsınız. Aynı zamanda da karşılıklı dönüşüm sürecinden kopmamak için yeterince gerilime de sahip olursunuz. Bu aynı zamanda insanların negatif ilişkilerde kalmaya devam etmesini de açıklıyor. 2 sene önce zamanımın yarısında acınası durumda olacağım biriyle olmak istiyorum demezdiniz. Yani bunu asla böyle söylemezdiniz ama aslına bakarsanız gerçekten istediğiniz şey bu olabilir. Ekşi Sözlük'teki şu entariye bakalım.
Eğer seni sevseydi başlığına şöyle bir entry girilmiş. Ömrü boyunca sevgiye doyacaktı. Hep düşünülecekti. Hep sakınılacaktı. Hep mutlu edilecekti. Hiç üzülmeyecekti. Hiç şüphe duymayacaktı. Hiç desteksiz kalmayacaktı. Hiç motivasyonu eksik olmayacaktı. Eğer bunu yazan adam erdemli ve ulvi bir şeyden bahsediyor gibi yazmış, şiir yazmış. Ama aslına bakarsanız, az önce söylediklerimi de düşünürseniz, bu da bir ayak paspasından bahsediyor. Yani tek numarası kendini feda etmek olan, hep iyi olalım diye her çatışmada teslim olan. Çünkü ilişkilerde her zaman olmasa da ara ara çatışmalar olur, çözülmesi gereken problemler olur. Sonuçta iki otonom kişisiniz. Bunların çözümünde bazen karşınızdaki üzülebilir. Yani bir ilişki hep mutlu olmak için değil. O buradaki adamın bahsettiği şeyi yapmak için bir tarafın her zaman alttan alması, her zaman tamam hayatım demesi gerekiyor. Yani omurgasız olması gerekiyor aslında. Yani bu adam her çatışmada teslim olan, karşısındaki ne yaparsa yapsın, iyi olmazsam onu kaybederim kaygısıyla yaşayan, korkak, zayıf ve omurgasız biri. Karşısındakinin aklı varmış ki bu adamı sevmemiş. İnsanlar zayıflıklarından şiir yazabiliyorlar maalesef. Zayıflıklarını allayıp pullayabiliyorlar. Ama bir ilişki sadece mutluluk, sadece tamam hayatım sen bilirsin, sadece her şeye boyun eğmek şeklinde olmaz. Bunu karşınızdaki de istemez. Bu videoyu bir dediğini iki etmedim, hep sevdim, hiç kavga etmedim, hep kendimden verdim ama neden bitti diye düşünenlere armağan ediyorum.